Ki ne yapsak bilmiyorum ki Melon. Ne yapsak gerçekten de. Ee, top oynayalım mı? Tamam oğlum. Top toptan sıkılırsak da telefondan Brawl Stars oynarız. Tamam. Şimdi vuruyorum. Tamam, vuruyorum. Vuruyor. Allah. Kasıyor. Kasıyor top. Allah. Lan kasıyor. Tutmak yok. Attım. Lan. Üh. Üh. Lan oğlum kendini neden atıyor? Oğlum ben bundan çok sıkıldım ya. Ben de yahu. Hadi telefonlarımızdan Brawl Stars ya da Roblox oynayalım. Ne oynayalım? Roblox ya. Ama Roblox yasaklandı. Ben Roblox'u asmanın bir yolunu biliyorum. Nasıl biz? Nasıl bir sobayalım? Tamam, şimdi telefonlarımızı sıkaltalım. Tamam, sıkalttık. Allah, ne oluyor? Tamam, sıkalttım. Son adım. Son adım. Happy Mod'u indiriyoruz. Tamam. Google'dan indiriyorum. Ee, Happy Mod yazıyorum. Ve Roblox ve Roblox yaz. Tamam, Roblox yazdım. İndirdim. Tamam, şu an indiriliyor. Tamam mı? Roblox indirilene kadar korkuyu korku ıı, evine girelim mi? Evet. Hatta geze girelim. İlk önce Roblox oynayalım. Tamam, bir bakalım Roblox yüklenmiş mi? Evet, yüklenmiş. Evet evet. Arkadaşlar gerçekte e, Roblox bu kadar çok hemencik yüklenmiyor. O yüzden ben videoda olduğum için böyle yaptım. Tamam, haydi oynayalım Roblox. Oğlum senin, is, senin ismin ne olacak? Simon kırk altı. Tamam, girdim. Aa, yaz. Eh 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 eh. Yaptım. Erkek kodunu girdim. Çünkü ben bir kız değil erkeğim, erkeğe girdim. Sonra da giriş yaptım. Aha da Roblox açıldı. Hadi seninle birlikte oynayalım. Dost oynayalım mı dost? Tamam. Tamam, oynayalım. Oo, ne oluyor?
Pumpkin biz nereye geldik? Oğlum biz nereye geldik? Lan bunlar dost mu? Oğlum biz dostun içine mi ısınlandık? Ha şimdi sizi öldüreceğiz. Oğlum gaz. Gaz. Vallahi gaz. Oo! Ee, ben de kasıyor. Hayır oğlum beni bekle. Hayır. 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 Ee. Pumpkin! Ulan şimdi seni yaktım lan. Ulan şimdi seni yaktım lan. Ulan şimdi seni yaktım. Bir dakika ben neden bunu düzgün alamadım? Şimdi seni yaktım. Şimdi seni yaktım lan. Oo! Lan. Allah seni. Şimdi gelin buraya. Pumpkin'in intikamını alacağım. Immobil geldi. Oğlum bu da şimdi ben sallamıyorum sekizimle. Hehe, şimdi seni yaktım. Suya geç. Ne oldu işte? El, El Prime! El Prime, El Prime! El Prime! He he he. Pumpkin'in intikamı bu oğlum.
Bu ne lan? Ben neden yok oluyorum? Ben neden yok oldum? Oğlum. Benim arkama birileri mi gelecek? İki kişi geldi. Evet, ne oldu? Allah Allah. Aa, ama benim ölümsüzlük özelliğim gitti. İlk öz lan. Asıl biz sizi yiyeceğiz. Bizim silahlarımız var. Hatta sopalarımız bile var. İlk hiçbir şey yapamazsınız bize. Olun lan o zaman. Böyle yaparız işte sizi. O ya o ben yaparım. Siz bir şey yapmayın, uğraşmayın. Söyle kendime gel. Seni kendime çekeyim. Söyle yaptım böyle. Ve aksama da bunu yiyeceğim. Sana sana bunu mangal yapıp da yiyeceğiz. E, polis beyler siz şimdi hemen düzelteyim. Lan ne oldu? Şimdi ben şunu şöyle gemiye al koyayım. Polisler sizin sıranız. O kan kaybından öldü zaten. Gel lan buraya. Eyvah. Aha. Öldürdüm. İlk defa bir zaman öldürdüm. Lan gel. Gel, hala hayattayım lan. Gel. Bunu da at. Sakın ben atlayın.
Ee, oğlum ben ona gününü göstereyim. Şimdi ya isimden sayayım. Bir, bir, iki, üç, iki. O benden önce saymış. Ama hala hayattayım. Bunu da kafasından vurarak öldü. Yay! Ama pumpkin <gasps> emiyor kafası. Neyse. Evet arkadaşlar, bir video daha bu kadardı. Ben bilseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay. Hoşça kalın.